İkolojik'ten selamlar. Yepyeni bir Arena of Valor videosuna hepiniz hoş geldiniz diyorum. Yorumlardan benden Enzo istemiştiniz. Yorumları gerçekten önemsiyorum ve elimden geldiği kadar yorumları okuyup oradakileri de çekmeye çalışıyorum. Enzo öğreticiyle videoya geçelim dostlar. Enzo'nun skill'leriyle başlıyorum. Enzo'nun skill'leri aslında biraz karışık gibi gözüküyor ama gayet gayet basit. Şimdi birinci skill'imiz. Birinci skill'imiz şöyle ileri doğru atılabiliyoruz ve fiziksel hasarımızı arttırıyor. İstediğiniz yöne doğru gidebilirsiniz. Asıl mevzu Enzo'nun asıl oynanma şekli ikinci skill ile alakalı. İkinci skill'ini şöyle bekletebiliyorsunuz. Bastığınız anda size yüzde otuz bir hareket hızı geliyor ve attığınızda adama kendinizi bağlayabiliyorsunuz. Ben şu an düz vurduğumda bakın altı yüz altı yüz vururken adamı kendime bağladığımda yedi yüz yedi yüz vurmaya başlıyorum. Yani adama bağlıyken adama daha fazla hasar veriyoruz. Aynı zamanda adam da bize daha az hasar veriyor. İkinci skillimizin birinci skillimizde bir kombosu var. İkinci skillimizi atıyoruz. Şu yakın çemberin içindeyken birinci skillimizi attığımızda adamı kendimize doğru çekebiliyoruz. Gördüğünüz üzere. Bir daha göstereyim. Birinci, ikinci skillimi attım. Adamı bağladım. İstediğim yöne doğru kendime adamı çekebiliyorum. Birinci skill'in bir özelliklerinden biri de bu. Sonra ikinci skillimizi kullandık. Ultimiz sadece ikinci skillimiz adama bağlıyken çalışıyor ve adamın arkasına geçebiliyorsunuz. Adamın arkasına geçerken yoldaki düşmanlara ve adama beş yüz fiziksel hasar veriyorsunuz. Artı yine fiziksel hasarınız da güçlenecek şekilde. Ve bu geçme sürecinde, yani ben buradan buraya geçerken rakiplerden yüzde elli daha az hasar yiyorum. Ve ultinin pasifi de şöyle göstereceğim. Adamı bir öldürmem lazım hemen. Kardeşim yatar mısın aşağı? Enzo herhangi bir kill aldığında bakın şöyle bir forma geçiyor ve yüzde yetmiş beş saldırı hızımız artarken yüzde yetmiş de hareket hızımız artıyor. Yani aslında çok net. İkinci skill'i atıyorsun, birinci skill'le adamı çekiyorsun, e, ulti ile üzerine atlıyorsun. Asıl diyeceksiniz ki abi en önemli şeyi göstermeyi unuttun. İkinci skill'in en önemli ve en önemli özelliklerinden bir tanesi, adama attım ve yakın çemberin içindeyken ikinci skill'e bir daha bastığımda adamı arkama fırlatabiliyorum arkadaşlar. Gerçekten böyle O P bir özelliği var. Şöyle gittik, bakın yakın çemberdeyken adamı geriye doğru atabiliyoruz. Ama bu uzak çemberdeyken olmuyor. Enzo'nun alanı var biliyorsunuz ki. Bakın şöyle bir alan. Şimdi şu anda ikinci skill'e bastığımda hiçbir şey olmuyor. Ama yakına doğru girdiğimde adamı geriye atabiliyoruz. Öğreticisi kısmı bu kadardı. Şimdi en sevdiğimiz kısımda, gameplay kısmında görüşmek üzere.
Gameplay kısmından selamlar dedik. Ormana White'ımızı aldık. Birinci skill'imizi açtık. Blue'umuza doğru ilerliyorken bakıyorum takımda kimler varmış, kimler yokmuş. Dextra Jungle mı? Interesting, interesting. Evet, karşıda öldürebileceğimiz iki kişi var abi. Güzel. <laughs> Bir tık daha e, late oynamamız gerekecek gibi. Yani şöyle e, benim late'de biraz daha vurabileceğim bariz. Karşısı çok kırılgan bir takım değil. E, üstüne bir de şeyin de Telanas'ın da Aya'sı varken. E, Enzo bir tık diğer jungle'lara göre yavaş jungle dönebiliyor. E, herhalde Burak ondan dolayı bana <laughs> yardım etmeye karar verdi. Böyle bir hareket ben de beklemiyordum. Çok hoşuma gitti ama çok seri şekilde jungle'ı döndük. Şu an tuttum seni. Aya gel buraya. Aha Dextra da geldi. Dextra da geldi. dört level abi o. Ona vurmayın. Ultisini açtı. Arka geri fırlatacağım onu. Geri fırlat. Aa fırlatamadım. Yine tutmuşum. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok abi. Ejder'e seriden ejdere. Seriden ejdere. Girin babuş. Girin babuş. Girin babuş. Biri daha geldi. Harika. Ejderi de aldık. Müthiş şekilde. Telanas. Ben Telanas'tayım. Bana girerse canımı yakar. Şu an sakin oynamam lazım. Tutar mıyım onu? Tutamam. Harika. Ben şuradan seriden bir base. Şuna bir tane daha. Harika. Botu da aldık. Ben şurada pusudayım. Aa tutamadım. Nasıl tutamadım lan seni? Ah be. Aha burada kim var? Aya. Aya uzak dur bakayım oradan. Harika. Harika ötesi bir kill. Aya'yı da oradan uzaklaştırdık. Adamların içine giremedi. Süper oldu. Taçı girersen oynarız. Girmeyelim. Okey tamam. Kanka şu kuleyi mi ittireceğiz? Kuleyi ittireceksek kuleye biraz vuralım. Telanas Telanas. Aa bu manyak ne yapıyor? Bu manyak ne yapıyor? Ölmeyi bayılmak zannetmiş. Deliye bak. Lan lan lan. Alo. Aa ay ay ay. Kanka gel. Gel bunu kestik bunu kestik. Geri çektim bunu. Harika. Tamam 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 tamam. Ona da devam, ona da devam, ona da devam. Çektim onu geri. Çektim onu geri. Oy. Ucuz atlattık ha. <laughs> Yemin ederim ölüyorduk ha. Geldim çocuklar, beni de bekleyin.
Taktım kancayı ona. Geri atar mıyım? Geri atamam. Oyo, sağlam can kaybettim. Kule abi. Kule daha önemli. Arka dakika şu an altı. Avcıdansa şu an base atıp ejdere koşacağım. Daha efektif, daha güzel oluyor bence. Geldim, geldim, geldim arkadaşlar. Abi dönüştüm. Hiçbir şey yapamadım dönüştüğüm için. O ulti atacak, o ulti atacak. Vurma ona, vurma ona. Aha Telanas. Aa! Harika ha. Oh! Kesemeyeceğim sandım bir an. Aha bizim Taçı da gelmiş. Bizim Taçı da geldiğine göre oraya bir... Ha, öyleli diyorsun. Böyleli diyorsun. Bana saldırmalı diyorsun. O zaman ben buradan acil kaçarım. Koşarken ikinci skill'e basmamın sebebi de e, ikinci skill farkındasınızdır zaten. Hızlandırma diyor. Bize yüzde otuz hızlandırma veriyor arkadaşlar. Dur, double kill mı? Kanka dur. Kanka. Şş, alo. Aha. Öyle yapma. Öyle yapma bana. Aa, öldüm. Ah. Öldüm ya. Aya be. M K gitsene diyor. Kanka video çekiyoruz. Kill lazım kanka. Ölmeyecek, haklı. Aç gözlüyüm. Gitsin av ejderi de takım alsın. Bizim takım gel lan buraya eşek, nereye gidiyorsun? Kardeşim oradan aşağı yatarsan çok sevinirim. Ben gideyim şuradan bir blue'ya. Abi ben niye bu jungle şeylerini tutturamıyorum ya? Adamlara tutuyor. Demin çalıdaki adama tutturuyorum. Özür dileyince gelen pişmanlık hissi. <laughs> Diyor ki niye yazdım şu an? Geldim. Dextra neler yapıyorsun sen öyle ya? Helal. Ya ama bu sefer kim çekti oradan onu? Omen çektiği için tutmadı. Yoksa ben jungle crab'lerine fena... Aha Dextra'ya vurma. Ulti atacak, ulti atacak. Kanka birine kancayı takmam lazım şuradan. Takamadım. Sıkıntı. Retreat, retreat. Geri çekilin abi. Aa! Niye aldın onu? Oo neler diyorsun? Eyvah. Eyvah.
Easy peasy diyoruz. G G well played. Buradan da Enzo öğretici videodan selamlar dedik. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir beğeni, bir de yorum atmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere diyorum.